Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir şey demek istiyorum. Ben İzmir'de yaşıyorum ve biliyorsunuz ki sabah öğlen saatlerinde saat iki ve ikiye elli bir geçe gibi arkadaşlar İzmir depremi oldu. Şimdi bunu demek istiyorum ki İzmir depreminden gerçekten çok korktum ki ilk defa İzmir'de yani ilk defa aklımdan böyle bir şey geçti ve benim deprem korkum var. Yani haberlerde çıktı ve bu bana bir hobi haline geldi ve gerçekten beni çok korkuttu. Şimdi ne demek istiyorum siz anlayacaksınız ki Elazığ'da biliyorsunuz ki bir tane deprem olmuştu. Bu depremdeki tüm korkan kişileri anlıyorum. Çünkü biz de dışarı çıktık. Herkes korkuyordu. Ve gerçekten İzmir depremi kabus gibi bir şeydi ki bu deprem hobisi olanlara kabustu benim gibi. Ee, çok zor bir şey demek istedim. Yani çok zor. Ama gerçekten ilk defa yaşadığım için böyle bir şey. İlk defa böyle bir şey yaşıyorum. Bu bana birazcık değişiklik oldu. Yani depremden korkan birisi olarak benim için bir kabus oldu. Herkes öyledir. Yani bazı kişiler belki öyledir. İşte e, maskelerimizi aldık, çıktık dışarı. Maskemizi taktık. E, çıktık dışarı ve e, mahallede iki saat mi ne bekledik. Bekledik yani. Bayağı bekledik. Ve ben hala e, ben hala o duyguyu size söylemek istiyorum ki bizim ev acayip sallandı. E, kuşlar panik etti ve özellikle biz e, şey yapma, biz çıkmadan önce dışarı kuşları da almayı düşündük. Kuşlar da çünkü çok korktu. E, sonra maskelerimizi aldık, çıktık dışarı. Parka gittik işte, maskemizi taktık, parka gittik. E, hazır orada bir tane okul arkadaşım da vardı. Okul arkadaşımla falan e, değiştik ve demek istiyorum ki çok zor. Böyle demeyin. Böyle şey ben olsam çok cesaretli olurum demeyin. Bunu ben yaşadım ve acayip kötü bir şey bu bir şey. Yani Allah kimsenin başına getirmesin. Ee, ölüler varsa on iki ölü var galiba. Ee, yaralılar da inşallah iyileşir. Arkadaşlar dikkatli olun demek istedim. Kabus gibi bir şey. Bunu ben yaşadım ve çok kötüydü. Kabus gibi bir şey. Ama gerçekten de korkulacak bir şey bu. Ben korkmayayım, ben korkmuyorum demeyin.
E, benim bu, böyle bir video çekmek istedim. E, kendi korkumu size anlatmak istedim. Umarım e, size katkım olmuştur. Dikkatli olun. Zaten akşama da bir tane e, sarsıntılı bir tane büyük bir deprem olur diyorlar ama genellikle ben e, depremlerden korkan birisi olduğum için apay bir korkarım bu şeylerden. De umarım arkadaşlar olmaz. E, kendinize iyi bakın, dikkatli olun, maskenizi takın, dışarı çıkın. Gerçekten kötü bir şey yani. Bu, psiko, psikolojimi demiyorum. Psikolojimi demiyorum da böyle çıkar dışarı çıkarken zaten bir korkuyla çıktım. Hem e, virüs korkusu hem de deprem korkusuyla çıktım. Gerçekten kabus gibi bir şeydi. Ama e, bu akşam çek, akşam çekiyorum. Sabahleyin video, bunu size e, uy, e, söylememin nedeni korkulu olmam. O yüzden arkadaşlar e, bu konuşma böyle bir şey yaptım. E, sadece dikkatli olmanızı istiyorum canım takipçilerim. Bu, benim böyle bir duyuru yapmak istedim. Bayağı zor yani. İzmir depremi bayağı zordu. Zaten İzmir'de ilk yüksek olan altı nokta altı ilk yüksek olan e, depremdi bu. Ee, hani diyecek başka bir şey yok. Yani korkutucuydu, bunu demek istiyorum. Ev sallandı böyle e, diğer depremlerde ev yeri sallanırdı. Böyle fazla sallanmazdı ama bu depremde çok sallandı. Evler yıkıldı. Bazıları haberlerde duy görmüşsünüzdür. Evler yıkıldı. Elazığ depremi gibi bir şey oldu. Elazığ depremi olduktan sonra herkes diyordu ki buraya bir şey olmaz falan diyordu ama Elazığ'daki kişileri anladım. Gerçekten anladım. Yani dikkatli olun diyorum. Bu videoda böyle bir video çekmek istedim. Kanalıma like atmayı unutmayın. Şu an hala o şoku yapamadım. Yani çıkar, sular titriyordu ve sanki benim kalbim zonk zonkluyordu ev gidecekti. Çünkü evin gitmesini de korkuyorum. Benim bir sürü korkum var mesela. Herkesin bir korkusu vardır. Ne desem? Hani güçlü olun. Demek istediğim bu. Sizi seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.